Çok iyi geldi bu, değil mi?
Evet.
Buradan cilt bakımına, oradan da kuaföre gideriz. Ne dersin?
<laughs> Olur vallahi.
<laughs> İşte benim her günüm böyle yoğun geçiyor. Eve pestilim çıkmış bir vaziyette gidiyorum.
Keşke ben de her gün böyle yorulsam.
Özlemişim vallahi böyle takılmayı. Bir daha hiç birbirimizi kırmayalım, olur mu?
Olur. Söz mü? Söz.
Ay çok mahcubum Karan. Ben o herifin gözünde kendimi rezil ettim değil mi?
Ya anne kim o adam ya? Kim o adam anneciğim? Kim? Şerefsizin teki. Sen kendini rezil etmedin. Tamam mı? Mahcup olmana gerek yok. Mahcup olması gereken birisi varsa o da o rezil. Neyse anneciğim, neyse. Hadi sen bunları düşünme. Yat dinlen biraz. Tamam mı?
Çocukken de çirkinmişsin. Hiçbir kız seninle mezuniyet balosuna gitmek istememiştir herhalde.
Senin o çirkin bulduğun çocuk var ya, bütün kızlar o çocukla dans etmek için sıraya giriyordu. Şaka şaka. Ben de senin küçüklüğünü merak etmiyor değilim yani. Saçlar yine böyle miydi?
Çok güzel bir kere.
Bence de. Aysel, annemi yalnız bırakmadığın için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ama ben ne yapacağım Aysel? Hı? Ne yapacağım ben? Annemi eve kilitleyemem. Her daim yanında olamam. Yabancı birinin evde durmasını da istemiyor. Ya başına daha büyük bir bela açarsa? Mahvolurum ben. Ne yaparım o zaman?
Üzülme. Düzelecek.
Umarım. Umarım düzelecek. Bugün benim için yaptığın çok kıymetli. Sana minnettarım. Benim bu hayatta annemden başka kimsem yok Aysel. Yani yoktu. Artık sen de varsın. Git başımdan dediğim Aysel, iyi ki gitmedi başımdan. İyi ki varsın. Her şey için çok teşekkür ederim Aysel. Sen benim için çok kıymetlisin. Bunu sakın unutma, olur mu? Pardon.
Açma. Yani şimdi ya, konuşmak istemezsin falan diye dedim.
Görev beklemez.
Alo Karan.
Aleyna.
Ben şirket yakınlarındayım. Geleyim mi? Çıkışta bir şeyler yaparız.
Ben bugün erken çıktım. Halletmem gereken birkaç işim vardı. Başka zaman bir şeyler yapsak?
Tamam. Bu arada sana çok güzel bir haberim var. Ben iş buldum. Yarın başlıyorum.
Ne güzel, hayırlı olsun. Benim şimdi kapatmam lazım Aleyna. Görüşürüz.
İyi. Görüşürüz.
Benim annemin doktorunu aramam lazım. Başka çarem yok.
Ha, sen ara bak işine, ben çıkıyorum zaten.
Aysel. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Bugün Aleyna ile buluşmazsın değil mi?
Bugün değil.
Dikkat et.
Evet. Ay, harika bir gündü değil mi canım?
Evet, çok teşekkür ederim bugün için.
Birer yorgunluk kahvesini hak ettik. İçer miyiz?
Olur, tamam.
Begüm.
Şişt. Parlıyorsun.
Tamam o zaman, dur bakayım. Merhaba canım.
Merhaba canım.
Ne diyorum biliyor musun? Kahvelerimizi yemekten sonra alalım mı?
Ben hiç yemeğe kalmayayım.
Niye?
Annem bekler. Hatta gideyim ben. İyi akşamlar.
Ay paketlerini de al.
Evet.
İyi, çok selam söyle.
İyi akşamlar.
<laughs> İyi.
Tekrar teşekkürler.
Rica ederim canım benim, güle güle. Biz paketleri yukarıya çıkaralım Begüm'cüm hemen. İneriz aşağı. Hadi.
Nihal.
Yapma.
Nasıl ya?
Sen istemiyorum dedin. Şimdi de ben istemiyorum.
Ha.
Hı.
Parlıyorsun diyorum.
Senin için değil. Yani bana sadece uzaktan bakacaksın artık.
Hmm.
Hı. Hı.
Ne yapıyorsun bana şu anda? Hadi gel.